Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda da yine kısa kısa anlatacağız. Sorular ve denemeler üzerine konuşacağız. Öncelikle videoyu geç attım, bilerek geç attım. Konularınızı toparlayın diye. Önceki videoda yeterli bir zaman kaldı demiştim ama alımları gördükçe vazgeçtim. Zamanımız çok az arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz sağlıkçılar ve öğretmenler atanamıyor. 90 alan da atanamıyor. Öğretmenlerden 100 alan da atanamıyor. O yüzden bana 85 yeter diyeniniz varsa onu bir 90'a çıkarsın. Anca riske atmayın hiç. Hemen geçelim sorulara geçelim. Umarım hepiniz konularda belli bir yere gelmişsinizdir. Çünkü gerçekten zaman çok hızlı akıyor. Özellikle üniversite okuyanlar arkadaşlar. Bir yandan üniversite hayatı, bir yandan gezmek, bir yandan vizeler, finaller, arkadaş ortamı falan derken sizin biraz daha düzenli çalışmanız gerekiyor. Yani kendi programınızı uygulayın. Tabii ki de gezin, yine takılın, eğlenin, vizelerinize, finallerinize vakit ayırın ama bir ders çalışmayı da belli günlere, belli takviminizi artık kendinize göre oluşturun ve siz daha hızlı çalışın. Evdekilere göre daha hızlı, daha çok hızlanın. Konularınızda bir iki aya konularınız bitmiş olsun. En azından bir iki dersiniz bitmiş olsun. Diğer dersleri de halledersiniz. Matematiği kötü olanlar arkadaşlar, yorumlarda görmüştüm matematiği kötü olanlar. Matematiği kötü olanlar sakın matematiği sona bırakmasın. Çünkü son ayların heyecanı, stresi derken bir de matematik ağır bir ders. Yapamazsınız, kaldıramazsınız. Ben matematik yapmadan da 85 alırım diyeniniz varsa, diğer dersleri iyi yaparsa alabilir. Evet alabilir ama risk almayın. Böyle bir risk almayın. Matematikte 14-15'i zorlayın. Hepiniz yapabilir yani. 14-15 soruyu da şimdi başlarsanız, matematiği sıfırdan alırsanız Ekim'di galiba. Ön lisans, Ekim lisanstı işte ondan bir iki ay önce. Bir 5-6 ayda matematiği belli bir yere getirirsiniz. 14-15'e kadar getirirsiniz. Çok gördüm sıfırdan alıp 15'e kadar çıkaranı. Yapın bunu çünkü gerçekten tarih, coğrafya, Türkçe paragraflar çok zorluyor insanı. Riske atmayın. Öyle bir risk almayın. Matematikte risk yok. Biliyorsun, işaretliyorsun, geçiyorsun. İşlem yani. Biliyorsan biliyorsun, bilmiyorsan geçiyorsun. Diğer dersler gibi değil. Şimdi sorular çok önemli arkadaşlar. Öncelikle çok fazla soru çözmeliyim deyip girip saçma sapan kaynaklar, saçma sapan yayınlar, gereksiz sorular çözmeyin. Çünkü gördüm geçen sene bazı kaynaklar çok boş soru soruyor. Sırf soru bankasını doldurmak için sorular var içinde. Yapmayın. Kaliteli bir üç tane soru bankası bitirirseniz zaten o dersi çok iyi çıkarırsınız.
Ben en büyük araştırmayı tarihte ve coğrafyada yapmıştım. İkisi sıkıntılı olduğu için. En kaliteli yayın hangisi ona göre çözeyim diye. Ama siz bütün derslerde, özellikle en zayıf olduğunuz derslerde kaliteli bir araştırma yapın. Çok didik didik araştırın. En iyi soru bankalarını bulun ve çözün. Sakın gereksiz sorularla kafanızı yormayın. Bir de şu kadar soru çözmeliyim, bu kadar soru çözmeliyim diye kendinizi de kısıtlamayın. Ben size şu kadar soru çözdüm, şu kadar çalıştım da demeyeceğim. Hepiniz kendinize göre bir hafta deneyebilirsiniz. Bir haftanızı deneme süreci olarak ayırın. Her gün farklı bir metot uygulayın. Hangisi size en çok uyarsa onunla beraber devam edin. Anladığınız kadar soru çözün. Yani kafanız yorulursa, eğer artık almıyorsanız, 50 soruda çözmüş olsanız bırakın. Çünkü daha fazlası sadece vakit kaybı oluyor. Anlayabildiğiniz kadar çözün. Tarihte ben tarihteki çözdüğüm sorulardan iddialıyım. Çünkü güzel araştırmıştım. Nerede burada? Tarihte arkadaşlar öncelikle zaten Pegem Soru Bankası setini alın demiştim. Hala diyorum Pegem Soru Bankası setini alın ve kesinlikle çözün. Ha bir arkadaş yorumlarda birkaç tane çıkıyor, hangisini alalım demişti. Ben dershane ile anlaşmıştım. Dershaneden almıştım. Sizin böyle bir imkanınız varsa bunu yapmanız çok daha iyi olur. Çünkü dershanelere en güncel, en güzel yayını gönderirler. En yeni çıkanı gönderirler. Eğer çevrenizde Pegem'i yayın olarak dağıtan bir tane dershane varsa onunla anlaşın. Pegem soru banka setini bir de sizin için sipariş etsinler. Oradan alın. Ha alamıyorsanız, öyle bir dershane bulamazsanız ya da imkanınız yoksa, etrafınızda dershane yoksa da ben de bakacağım internetten. Bulursam gönderirim size ya da şöyle yapabilirsiniz. Kitapçılara, kırtasiyelere bakabilirsiniz. En günceli hangisi ise onu alabilirsiniz. Yani soruları biraz incelemeniz gerekiyor ama ben sizin için bakar, dışarı çıkarsam bakarım ve sonra size link atarım. Ama dershaneyle anlaşabiliyorsanız kesinlikle bunu yapın. Pegem'i çözmüştüm. İlk başta Pegem'i çözdüm. Daha sonra beyaz kalem. Beyaz kalem zaten az bulunuyor piyasada. Onu muhakkak bulun yani. Adam öldürün, bulun onu çözün. Beyaz kalem çok iyi. Beyaz kalemin şu an piyasadaki adı Yeni Trend. Yeni Trend'i de çözdüm ama Yeni Trend beyaz kalem kadar güzel değil. Tarih için konuşuyorum bunu. Beyaz kalem tarihi bulun. İnternette geçen baktım vardı ama bulamaya da bilirsiniz. Eğer bulamazsanız Telegram'da PDF şeklinde, ben bulamamıştım. Telegram'da PDF şeklinde bulmuştum. Gidip o PDF'i çıkarıp çözmüştüm. Eğer siz de kitabı bulamıyorsanız Öyle yapın. Ben mesela bir kitap almıştım, Beyaz Kalem Tarih diye soru bankası. Bana gelen Yeni Trend'ti. Çünkü Beyaz Kalem'in adı artık Yeni Trend. Yeni Trend'i de çözdüm ama Beyaz Kalem kadar etkili değil arkadaşlar. Beyaz Kalem'de çok kaliteli sorular var. Tarih için konuşuyorum. Diğer dersleri biliyorum. Ha, vatandaşlık da öyleydi. Birazdan geleceğim ona. Çıkmış sorular soru bankası. Zaten her derste bunu çözmeniz lazım. Vatandaşlık hariç. Çıkmış sorular soru bankasını tarihten kesinlikle çözün. Kaç tane çözmüş oluyorum? 4 tane. Pegem, Beyaz Kalem, çıkmış sorular ve Beyaz Kalem'in yeni adı Yeni Trend. Şimdi gelelim coğrafya. Coğrafya burada. Coğrafyada arkadaşlar benim hocam coğrafya soru bankasını çözmüştüm. Ama güzel soruları vardı ama sanki çok da gereksiz sorular vardı. Şimdi Bayram Hoca çok kaliteli bir hoca. Dersi de çok güzel anlatıyor ama soru bankası sanki biraz gereksiz sorularla doluydu. Benim hocamın tarih soru bankasını çözmedim ama çözen arkadaşlarım onun içinde de çok fazla gereksiz soru olduğunu, çok gereksiz ayrıntı olduğunu söylemişlerdi. Ben çözmedim ama öyle duydum. Coğrafyasını çözdüm. Coğrafyası öyleydi. Ama yine de çözün. Çünkü coğrafyada çok fazla zaten kaynak yok. Çevrede çok kaliteli kaynak yok. O yüzden içindeki o kaliteli sorular için değer. Çıkmış sorular yine kesinlikle. Engin Eraydın, o da YouTube'da coğrafya dersi veren bir hoca. Onun soru bankaları, denemeleri var. Onu da alın çözün. Bir de tabii ki de Pegem. Vatandaşlığa gelelim. Vatandaşlık Pegem'i çözdüm zaten. Beyaz Kalem'in vatandaşlık kitabı var. Böyle sorular şey oluyor. 3 bölmeden oluşuyor. Kolay, orta, zor gibi o tarz bir şey oluyor. Beyaz Kalem'in vatandaşlığı da çok güzeldi. Pegem'i çözdüm. Beyaz Kalem'i çözdüm. En son çıkmış sorular. Diğer videoda da değindim. Sanırım yine değineceğim. Vatandaşlık çıkmış soruları sakın konularınız bitmeden çözmeyin. Çünkü kafanız karışacak. Çünkü çok şey değişiyor. Milletvekili sayılarına kadar değişmiş durumda. Sistem tamamen değişti. O yüzden vatandaşlık çıkmış soruları en son çözün. Hiç çözmeseniz bile karda olursunuz, emin olun. Ama yine de o tarz soruları görmeniz açısından vatandaşlık çıkmış soruları çözün ama en son çözün. Konunuz bitsin, vatandaşlıkta artık ben tamam her şeyi biliyorum deyin. Ondan sonra çıkmış soruları çözün. Ha 9 sorudur bir şey olmaz falan demeyin. Sizi çok kişinin önüne çıkarır. Güncel bilgiler takip edin arkadaşlar. Twitter'ınız varsa zaten Twitter'da her gün görüyorsunuz güncelleri. Akşam otururken haberleri ben her akşam izledim. Siz de izleyebiliyorsanız Bir saat, yarım saat bir haberlerde takılın, saçma sapan kanalları izlemeyin tabii ki. Doğrusunu izleyin, reklam vermeyin. Haberleri de izleyin. Matematiği evet arkadaşlar, matematikte eksik olanlar şimdi kesinlikle başlasın. Sakın sona bırakmayın. Başlayın. Matematikte hangi seviye? Şimdi ben size direkt matematikte kaynak ismi veremem. Hangi seviyedeyseniz sıfırdan başlayanlar işte antrenmanlar var. Karekök sıfır var. Başka siz bir tane çözmüştünüz. Hangisiydi? Her neyse onları bulursunuz, çözersiniz. Kendi seviyenize göre eğer daha bir tık daha iyiyim diyorsanız onlara göre de kaynaklar bulabilirsiniz. Ama matematikte çok fazla bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Çok da hızlı çözmeniz gerekiyor. Paragraf arkadaşlar, Türkçe tabii ki de çok önemli. O soru hiç azımsanamaz. Paragrafları, benim bir ara paragraflarım çok düştü. Türkçeden netlerim çok fazla düştü. Normalde Türkçem iyidir ama bir ara böyle KPSS'nin bir dönemi oluyor. Her şey düşüyor. Bütün netleriniz düşüyor. Moraliniz bozuluyor. O ara benim Türkçe netlerim çok düştü. O zaman da ben her gece ve her sabah paragraf çözmeye başladım. Artık kaç tane çözebiliyorsam 20 soru, 30 soru, 10 soru çözüyordum. Daha sonra böyle yani soru bankaları bu şekilde. Denemelere konularınızı belli bir yere kadar getirdiyseniz eğer denemelere başlayın, seviyenizi görün. Ona göre devam edin. Ya hızlandırırsınız ya da aynı seviyede devam edersiniz ama hızlandırmanızı tavsiye ederim. Yetinmeyin yani, istediğiniz yere geldiğinizde biraz daha, biraz daha. Ben genel kültürde ilk başta 20 net bile çıkaramıyordum. Daha sonra hedefim 30 net oldu. Çalıştım, çalıştım, hep arttırdım yani çalışma performansımı, hızımı hep arttırdım. Yetmiyordu bana çünkü gerçekten yapamıyordum. Tarih yani girmiyordu kafama, olmuyordu. Çok uğraştım. Her güne tarihi sığdırdım. 30'a geldiğimde 35 istedim. Yine arttırdım. Aynı seviyede devam etmedim. Arttırdım. 35'i gördüm. Sonra yine arttırdım. 40'ı gördüm. 40'tan sonra arttırsam mı diye düşündüm. 40 bana yeterdi. Arttırayım dedim. Arttırdım. 45'i gör. Son böyle bir iki hafta 45'i gördüm. Sonra artabileceğini hiç düşünmedim ama gerçek sınavda 49 civarı net çıkardım. Kültürden yani düşünün 20 bile çıkaramayan ben sınava kadar 49'un üzerinde çıkardım. Ben yaptıysam hepiniz yaparsınız. Çünkü gerçekten tam bir tarih özürlüsüyüm diyebilirim. Denemeler arkadaşlar, Pegem setini almıştım. Pegem.
Yine diyorum, dershane varsa, dershane bulabiliyorsanız dershanelere haftalık, aylık denemeler geliyor. En günceli mesela bazen bir olay oluyor, güncel bilgilerde bir Türkiye'de bir şey oluyor, dünyada bir şey oluyor. O hafta hemen onu basıyorlar ve ona göre deneme gönderiyorlar. O yüzden bir dershane bulabiliyorsanız dershaneden deneme alın, dershaneyle anlaşın. Ha bazı kitapçılar da var böyle yayın evleriyle anlaşan, hafta hafta deneme satan. Bulunduğunuz şehre göre onu araştırın, bulun ve alabiliyorsanız alın. Pegem, ben öyle yapmıştım, dershaneden alıyorduk. Pegem ve 7 iklimi öyle yapmıştım. Haftalık artık geldiği gibi çözüyorduk yani. Türkiye ile beraber görüyorduk. Geldiği gibi çözerdik. Siz de bunu yapabiliyorsanız yapın. Çok daha etkili olacak. Çok daha yeni sorular görebileceksiniz. Benim bütün denemelerim çözümlüydü. Evde çalışanlarınız varsa siz de yapın bunu. Bütün denemeleriniz çözümlü olsun ve atmayın. Yanlış yaptığınız sorunun kenarına açıklamanızı yapın. Doğrusunu yazın. Denemelerinizi atmayın. Ha bazen kalitesiz denemeler de denk gelebiliyor. Onları atın kenara ama bu deneme çok kaliteliymiş, çok güzelmiş, çok güzel sorular vardı, beni çok zorladı diyorsanız sorunuzun yanına açıklamanızı yapın. Denemenizi kenara koyun. Son bir ay bütün denemeleri gözden geçirin. Her gün artık şey diyeceksiniz, ben bu soruyu nasıl yanlış yapmışım o zaman. Bunu göreceksiniz. Yargı deneme seti zaten her yerde var. Onu çok kolay bulabilirsiniz. Onda full çözümlü var her yerde. Full çözümlü de bulabilirsiniz. Onu alın, çözün. Bir de son 10 yıl çıkmış sorular. Onu da galiba onda yargı satıyor. Evet, yargının o da. Fark etmez zaten kaynak. Çıkmış sorular olsun, çözümlü olsun. Onu da yaparsınız. Dediğim gibi eğer dershane bulabiliyorsanız dershaneyle anlaşmanız çok daha iyi olur. Bulamıyorsanız da artık bakalım, ben de linklere bakacağım. Link atabiliyorsam, bulursam link atarım. Bulamazsam çıktığımda kitapçılara bakarım. Onun dışında ne sıklıkla deneme çözmeliyiz? Şimdi günde kaç soru, ne sıklıkla deneme, kendimkileri isterseniz size sonraki videoda anlatırım. Ben kaç soru çözdüm, ne sıklıkla deneme çözdüm ama sonuçta hepimiz farklıyız ve hepimizin her dersten eksiği fazlası farklı. O yüzden siz önce bir kendinize göre ayarlamaya çalışın. Kendi düzeninizi oluşturun. Ondan sonra hala aklınızda bir soru varsa ben kendiminkini de size anlatırım ama hepiniz önce bir kendinizi tanıyın. Ben kaç soru çözebilirim? Ne kadar çalışabilirim? Günde ne zaman başlarım, ne zaman bitirebilirim? Ama kesinlikle düzenli yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ara vermeyin. Başlayın ve her gün az da çalışıyorsanız düzenli devam edin. Daha fazla uzatmak istemiyorum.
PEGEM Soru Bankası setine bakacağım. En güncelinin linkini atabiliyorsam atacağım. Telegram grubumuz arkadaşlar. Telegram'da açacağız bugünlerde. Benim bu ara vizelerim var. Bir 10 güne vizelerim var. Ben paramedi lisansa tamamladım. Geçen sene DGS'ye girdim. 302 puan aldım. DGS'ye düşünenler varsa onu da konuşabiliriz. Bu sene yine gireceğim. Bu sefer adaletten gireceğim ve hukuk istiyorum. Çok çalışmam lazım biliyorum. Eğer varsa DGS düşüneniz beraber çalışabiliriz. Sağlıktan DGS'ye girecek olan varsa 302 puan çok yeterli. İstediğiniz her bölüme gidersiniz. Ben açıktan bir bölüm tercih ettim. Çünkü üniversiteye gidemezdim. Hem nöbetler hem çalışma derken olmazdı yani. Ama bu sene eğer girecek varsa benle beraber Haziran'a kadar ders çalışabiliriz. Önceliğimiz şimdi KPSS, KPSS'yi halledelim. Diğerlerinde zaten hemen hemen Türkçesi, matematiği aynı konular. Onu halleden onu da halleder ama biraz süre bakımından farklılıklar var. Konularınızı hızlandırın arkadaşlar. Atama sayıları malum. Hızlandırın. 90 üzeri kesinlikle almanız lazım. Çünkü yetmiyor artık. Gerçekten yetmiyor. Çoğu bölüm 90 üzerinde kapattı. 11 aydır, 11 aydan da fazla oldu galiba. 11 aydır sağlıkta atama olmuyor. Uluslararası sağlıkçı yılında hala alım olmadı. Öğretmenler zaten rezil oldular. Rezil ettiler emeklerini görüyorsunuz. Her iki yıl giren öğretmenler de çok mağdur oldu. O yüzden aranızda öğretmen, sağlıkçı veya herhangi bir bölüm varsa çok çalışmanız lazım. Diyetisyen de veterineri de çok yüksek alıyorlar artık. 90 üzeri inşallah hepimiz beraber alırız. Hemen konularınızı toparlayın. Bu hafta bir deneme çözün. Çözmediyseniz eğer bir çözün. Bakın seviyenizi, ona göre çalışma hızınızı arttırın. Hepinize çok başarılar diliyorum. İnşallah hep beraber 90 üzerinde alırız. Kolay gelsin.